Herkese selamlar. Ne Var Ne Yok YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün ekonominin Nostradamus'u Mert Radamus'la birlikteyiz. Mert Başaran. Hoş geldin Mert Başaran.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi Mert Başaran'ın ekonomiye dair tahminleri nokta atış tutmaya devam ediyor. Bir kere bunu söyleyelim. Hemen arkadaşlar arkaya versin. iki bin yirmi üçe kadar, değil mi?
Evet.
Çok önemli bir tavsiyede bulundu Mert Başaran. Ee, bir sonraki arkadaşlar, ev fiyatları çok artacak demiştin.
Heh.
Lütfen iki bin yirmi üçe kadar mecbur değilseniz bir şey satmayın. Bildiğim, duyduğum şeyler var ama ispat edemem. Siz sadece satmayın demiştin. Ve iki bin yirmi üçe kadar enflasyon şu anda yüzde altmış bir, e, official enflasyon diyelim ona da. E, nereden biliyordun bir sene önceden enflasyonun bu kadar yükseleceğini, konut fiyatlarının uçacağını, enflasyon nedeniyle insanların alım gücünün düşeceğini ve bir şey satmamamız gerektiğini?
Evet, şimdi abi bir yıl önce, tam bir yıl önce, hatta bir buçuk yıl önce başladım ben bunları ısrarla insanlara söylemeye. Bazı şeyleri tabii söyleyemiyorum. Bazı şeyleri söyleyememe nedenim, e, bazı şeyler kulağımıza duyumlar halinde geliyor, fısıltılar halinde geliyor ama dünyada olan bazı şeyler, bu birazdan anlatacağım mülkiyetsizleştirme projesi, e, Çin'le Amerika'nın arasındaki savaşlar, e, ekonomik savaşlar, artı Türkiye'de, Türkiye üzerine de bazı planlar, ee, biraz da siyasi bazı nedenler. Hı hı. Hepsi birleşince bir büyük bir atak geleceğini gördük. Evet, tamam ama ispatlayamayacağımız şeyler, duyum halinde gelen şeyler. Ee, dolayısıyla bunları uyardım ben herkese. Dedim ki yani büyük bir atak geliyor, büyük bir saldırı, büyük bir dünyada ama Türkiye'ye özel değil yani. Bütün orta direğe karşı bir saldırı geliyor. Bu mülkiyetsizleştirme projesiyle beraber ama bunu o gün anlatsam deli derlerdi. Ya da işte çok komplo teorist derlerdi. O yüzden çok fazla söyleyemedim. Ee, ama dedim ki ne olur? Bakın burada yazıyor. Dünyada pandemi sonrası büyük bir enflasyon dalgası gelecek. İşte yüz dolar olan petrol, doğalgaz şu fiyatlara kadar geliyor. Lütfen e, neyiniz varsa sarımsağınızı, sigaranızı, ondan sonra soğanınızı, bilmem nenizi, çöp, çöplerinizi bile satmayın dedim.
Çöplerinizi bile satmayın.
Çünkü o zaman enflasyon daha yüzde yirmilerdeydi ama bunun geleceğini görüyorduk. Hani geliyor gelmekte olan. E, dolayısıyla ne olur bir şey satmayın dedim. E, ve satmayanlar şu an dua ediyorlar. Ama o dönemde satanlar gerçekten çok pişman.
Kesinlikle.
Aynı şekilde daha sonraki bir, bir tane daha YouTube şeyi var. Onu da bir baksın.
Bir sonraki gelsin arkadaşlar.
Bir sonraki YouTube'u göstereyim bir de.
Evet. Ya etrafımızdaki bütün konut fiyatları üç kat arttı.
O, o ha, aynı şekilde bir yıl önce bakın tam bir yıl önce ben söz uçar yazı kalır. Ben şeyi çok seviyorum.
Tam ekran versenize bir yıl önce olduğunu görsün izleyicilerimiz.
Aşağıda zaten yazıyor ama biraz daha göster.
Ev fiyatları çok artacak. Neden?
Şu aşağı taraf gözükürse aşağı arkadaşlar bakın.
Heh.
Evet tam bu bakın YouTube'a girince bir yıl önce biraz daha yukarı kaldırabilirseniz şu aşağıda gözükmüyor.
Biraz daha yukarı onu alın istiyorsanız. Aynen.
Ee, ben söz uçar yazı kalır çok önemlidir. Ee, yani bir sürü şey tahmin edebiliriz ama insanlar çok fazla tahmin yapar ama çoğu tutmayabilir veya inanmazlar tutsa bile. Ama ben özellikle e, tarihle konuşmayı seviyorum. Tam bir yıl önce E, YouTube kanalıma da giren görür. Dedim ki bu şeyin dışında hani sarımsağınızı soğanınızı satmayın dışında bir de ev fiyatları çok uçacak, patlayacak. Sakın ha satmayın dedim. E, maalesef ama yine bazıları inanmadı. Çünkü o dönemde de dolar çok uçacak, e, ev fiyatları çökecek diye çok saçma bir tezvirat yapıldı. E, yine her zaman söylediğim gibi Türkiye'yi rakamlardan ibaret gören insanlar, sahaya çıkmayan insanlar bunları göremedi. Özellikle belli ekonomistler e, bunları göremedi ve insanlar maalesef evlerini sattı. Yani bakın e, yüz yirmi bin liralık ev beş yüz bin lira oldu.
Evet ya.
E, inanılmaz şekilde üç yüz bin liralık ev bir buçuk milyon oldu falan filan. Bu bir proje arkadaşlar. Maalesef çok üzülerek söylüyorum. E, küçük yatırımcı, orta direk insanların elinden mallarını alıp e, mülkiyetsizleştirme adlı bir proje sunuyorlar.
Yani küresel bir proje var diyorsun Mert Hocam.
Bu küresel bir proje. Vallahi küresel bir proje, billahi küresel bir proje. Yani bunu uygularlar, başarılı olurlar, olamazlar bilmiyorum ama benim okumalarım, ben yurt dışını çok takip ediyorum. Ondan sonra kendim de sahada da çok geziyorum, gözlemliyorum. Ee, bir de algı ajanları diye bir şey vardır. Yani nedir ona? Etki ajanları. Bir de Türkiye'de ve dünyada bakın belli kanal grupları belli insanların elindedir. Böyle YouTube, YouTube şimdi çok güzel. Allah'a çok şükür YouTube var da biraz en azından böyle farklı konular konuşulabiliyor ama belli konuları konuşturmazlar. Yani ben belli yerlere çıkıp belli şeyleri söyleyemem. Çıkarmazlar da zaten, beni ciddiye de almazlar. Hep aynı şeyleri söyleyecek insanları ciddiye alıyorlar. Şimdi etki ajanları diye bir şey var. Belli şeyleri konuşamazsınız. Belli şeyleri konuşursan seni sustururlar. Tamam mı? Şimdi ne olduğunu söylemek istemiyorum ama aşağı yukarı burada herkes anlıyor. Yani benim Instagram'ım devamlı ufaktan olsa ceza yiyor mesela. Belli şeyleri paylaştırmıyorlar. Belli arkadaşlarımızın, belli arkadaşlarım daha da ileri YouTube'larını kapıyorlar, Instagram.
Sizi susturuyorlar.
Belli konuları konuşmanı istemezler. Sonuçta küresel bir şey var, plan var. Onları çok uyandırmanı istemiyorlar, tamam mı? Ben de tatlı tatlı, çok da böyle direkt yapmadan, direkt yaparsan kapıyorlar çünkü o zaman <laughs> bitiriyorlar. Yumuşak yumuşak anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar her şeyi. Bazı detayları o yüzden dedim o zaman bir yıl önce her şeyi anlatamam falan filan diye. Ama şöyle bir şey var. Ee, ElonMusk buna önce, öncelik yapıyor zaten diğer konularda da. Yani şu an ekonomiler daraldığı için para kalmadı. Pandemiyle beraber, şimdi bakın şöyle çok basit bir şey var. Çin Amerika'ya meydan okuyor arkadaşlar. Çin Amerika'yı bitirmeye çalışıyor. Kolay değil Amerika'yı bitirmek. Para, Amerika'yı silahla bitiremez. Askeri olarak bitiremez. Yani bitirse de çok zorlanır, dünyayı mahveder. Ona girmiyor. Ne yapıyor? Ekonomiyle bitirebilir. Her şey Çin'de üretiliyor. Amerika'da kullandıkları telefon, ev, evdeki şeyler, araba yedek parçası, her şeyin tedarikçisi Çin. Çin bir şekilde e, enflasyon yaparsa, malları kısarsa, tamam mı? Bir şekilde Çin'in, Amerika'nın ekonomisini zora sokuyor. Çin şu anda bunu yapıyor. Çin bunu yaparken de <clears throat> Amerika'daki fiyatları acayip şekilde arttırıyor. Avrupa'daki fiyatları arttırıyor. Avrupa'daki ve Amerika'daki fiyatları artınca orada enflasyon oluyor. Orada insanlar zorlanmaya başlıyor. Orada enflasyon zorlanmaya başlayınca insanlar para kalmadı piyasada. Para kalmayınca şunu yöntemi uygulamaya başladılar. İşte ElonMusk gibi diğer böyle şeyler, ne diyelim onlara, böyle görünürde olan yüzler. Ben bunlara şey diyorum, hani evet bunlar bunlar gerçekten zengin adamlar ama Amerika'nın yarattığı zenginler ve gerçekten belki de arkasında derin devletin, Amerikan derin devletin olduğu, onlara projelerini konuşabilen insanlar diyorlar ki Ev almayın.
Elon Musk'ı verin.
Şimdi Bloomberg'i, C N N'in globallerini, globallerini ya da N B C'yi seyredince şunu fark ediyorsunuz. Devamlı bir tez, tezvirat yapılıyor. Ev almayın. Ev almak saçma. Onun yerine kirada oturun. Lüks arabaları almayın. Kirada oturun.
ElonMusk diyor ki mesela geçen haftaki açıklaması, ben arkadaşlarımın evinde kalıyorum diyor.
Ya böyle bir saçmalık olur mu? Ya buna kim inanır? Kadir inanır yani diyorum ama insanlara bunu kafasına sokmaya başladılar. Bakın çok güzel bir sözü vardır. Hitler'sin, Hitler'in şeyinin, e, Goebbels'in, Hitler'in yanında çalışmış bu tip e, P R işlerine bakan kişinin. Diyor ki bir yalanı bin kez söylersen diyor insanlar yavaş yavaş inanmaya başlar. Şimdi kim inanır normalde ElonMusk gibi adamın evinin olmayıp da kirada yaşadığını, arkadaşlarının evinde kira bile değil, her gün bir evde göçebe gibi yaşadığını. Ama kafamıza göçebelik sokmaya çalışıyorlar. Kafamıza mal almayını sokmaya başlıyorlar. Niye bunu yapıyorlar? Çünkü piyasada para kalmadı. Eğer sen mal almaya kalkarsan bu enflasyonla, bu rakamlarla paran kalmaz Türker. Paran kalmazsa eve, arabaya para yatırırsan bu sefer de e, harcamaya para kalmaz. Bunların derdi senin harcaman. Bütün sistemin kuralı şu arkadaşlar.
Ha.
Senin tüketim yapman. Dünyayı zenginlerin zengin olma nedeni orta düzey insanların ve fakir insanların sürekli tüketmesi. Seni tüketmeyi kesersen, yani sen lüks araba kullanmazsan, çanta kullanmazsan, onu almazsan, bunu almazsan bu adamlar kime mal satacaklar? Mal satacak adam bulamazlar. Kime satacaklar? Dolayısıyla mal satmaları için senin tüketmen lazım. Eskiden de tüketiyordun ama eskiden para vardı. Piyasada şimdi para da kalmadığı için sen ya ev alacaksın, ya araba alacaksın ya da işte ne bileyim işte ihtiyaç olan bir şey alacaksın ya da tüketim yapacaksın. Bunlar da diyorlar ki sen ev alma, bilmem ne alma, hepsini kirala. Peki soru şu. Sen ev almıyorsun, araba almıyorsun, kiralıyorsun. Bunların kimin malı? Kimden kiralıyorsun?
Heh. Yani onlar kimin malı değil mi?
Aa, onları da kimler alıyor biliyor musunuz? İngiltere'de, Amerika'da büyük e, borsadaki fon şirketler alıyor.
Fon.
Küresel devler alıyor. Yani Elon Musk'ın atıyorum kankalarının, arkadaşlarının fon şirketleri ya da etrafındaki farazi olarak söylüyorum.
Farazi söylüyoruz, evet.
Onlar gidiyorlar binaları alıyorlar. Kendileri diyor ki biz alalım ama siz almayın diyorlar. Aynı şekilde kendileri Metaverse'le sanal dünyada arsa alın diyorlar. Gerek yok artık normal arsaya diyorlar. Kendileri gidiyorlar tarım arazisi topluyorlar. Dolayısıyla büyük bir oyun var. Büyük bir oyun. Lütfen herkes uyansın. Ee, bunu ben bir, bir buçuk yıldır uyarıyorum. Hatta şimdi tarımı zaten geliştirmiyor.
Bir yandan tarımı geliştirmiyorlar. Özellikle tarımı baskılıyorlar.
Aynen geliştirmiyorlar. Kendileri geliştiriyorlar ama kendileri alıp geliştiriyorlar. Yani Türkiye'de olsun, dünyada olsun tarım arazileri alıp ya bakın para kazanılacak şeyleri insanlar, bu tip insanlar, bu tip büyük e, oligarklar. E, oligark sadece Ruslara denmez yani. Her yerde oligark vardır, tamam mı? E, bu tip zenginler, küresel çete dersiniz, oligark dersiniz, büyük zenginler dersiniz, ne derseniz deyin, fırsat olan şeyleri kendileri toplamak istiyorlar. Kendileri toplayıp o mülklere sahip olacaklar, sana da onları kiralamak istiyorlar. Ama sen uyanık olursan, malını satmazsan, ben bir buçuk yıldır söylüyorum yine diyorum yani bakın hiç yanılmadım. Malınızı satmayın, tarım ürünlerinizi satmayın, soğanınızı satmayın, sarımsağınızı satmayın.
Aynı şekilde gayrimenkullerinizi de satmayın. Hala da aynı şeyi söylüyorum.
Peki e, Mert Başaran, ekonominin Nostradamus'u olarak bundan sonra ne olacak? Ne alalım? Bir şey alalım mı ya da?
Hı hı.
Yani burası önemli şimdi. Vatandaş diyor ki ya ben kardeşim ne yapayım? Param da eriyor. Ne yapsınlar?
Evet. Şimdi birinci şey şu. Yatırımda üç tane nokta vardır. Bütün büyük fon şirketlerinin söylediği. Bir al dönemi vardır. Bir sat dönemi vardır. Bir de tut dönemi vardır. Al dönemi bir buçuk yıl önceydi. Beni izleyenlerin işte Instagram ve YouTube'da gördüğü zamandı. Şu an al dönemini kaçırdık. Çünkü fiyatlar bire dört, bire beş arttı bazı işlerde, bazı yerlerde. Söyleyeceğim onu. Özellikle İstanbul'daki gayrimenkulde uçtu fiyatlar. Şimdi tut dönemi varsa sakın ha satmayın. Yani bana mesela diyorlar ki abi işte hanım istiyor, satalım üç artı bire geçelim, iki artı bire ya da bilmem neye. Bakın şu an satmak o kadar kötü bir dönem ki. Satarsanız kapora alacaksınız. Tapuya gideceksiniz ya, bir hafta on gün sürecek. Siz onu yapana kadar pat diye alacağınız yer satılıyor. Sonra geliyorsunuz diyorsunuz ki Mert sattık, sekiz yüz bin liralık param var şu anda ama alacağım ev bir buçuktu, kaçtı gitti. Malı kaçırıyorsunuz. Dolayısıyla böyle tehlikeli dönemler, böyle kalkan uçak gibi düşünün, böyle borsada yukarı giden dönemler. Bu dönemlerde en güzel şey Türker Hocam hareket etmemek. Şu an hareket etmeyeceksiniz. Kıpırdamayacaksın ya, mal gidiyor, bu gidecek. Ne zamana kadar gidecek? iki bin yirmi, Türkiye'deki olayı söylüyorum. iki bin yirmi üçteki seçime kadar, eğer iki bin yirmi üçte olursa iki bin yirmi üç ortasındaki seçime kadar böyle gitmesini öngörüyorum ben. Çünkü dünyadaki bu olayların dışında yine siyasi, siyasi sayıkla söylemiyorum ama şöyle bir gerçek var, kabul edin. Para bu adamlarda, bu Amerika'da ve İngiltere'de ve bunların istedikleri bir iktidar oldukları zaman, olduğu zaman dünyada, tamam mı? Oraya para basıyorlar. Ellerindeki parayı en azından bastırıyorlar ve ekonomileri rahatlatıyorlar. Kızdıkları bir iktidar oldukları zaman da parayı çekiyorlar, kısıyorlar.
Kısıyorlar.
Ben şimdi bunu, bunu dediğim zaman komplo terörist diyecekler.
Bir de galiba
Şöyle düşünün. iki bin iki ile iki bin on iki döneminde sıcak parayla Türkiye'yi pompaladılar. Türkiye'de herkes ekonomik olarak çok rahat hissetti görece olarak. O da suni bir refahtı. Çok kötü bir şeydi. O da ayrı bir şey ama. Ama iki bin on ikiden sonra bir anda o parayı çektiler. Buna inanmayan şuna baksın. Borsa o zamanlar yüzde yetmiş yabancının elindeydi. Şu an yüzde otuza düştü. Bakın o büyük yabancıların hepsi kaçtı gitti, çektiler parayı. Hmm. Borsamız beş yüz yirmi dolardı. Borsa bir barometredir bakın. Borsa bütün şeyi gösterir. Yani tansiyon gibidir. Para nerede? Nereye gidiyor? Bugün borsamız dörtte bir fiyatında. Yani bir nedenden dolayı, bunu siyasi dersiniz, başka nedenden dersiniz. O konulara girmeyelim. O konular da sıkıntılı konular. Bir anda çünkü e, saldıranlar oluyor.
bir taraf gil olarak görüyorlar.
Bir taraf bir taraf kızıyor falan filan. Ama ben sadece objektif konuşuyorum. iki bin iki ile iki bin on iki arasında borsamız rekorlara gelmiş. Türkiye'de aynı iktidar varken gelmiş. Türkiye dünyanın yıldızı olmuş. Parayı bastırmışlar. Yabancı oranı yüzde yetmişe gelmiş. Sonra bir anda iki bin on ikiden sonra çekmişler. Ne değişti o tarihten sonra ona baksınlar. iki bin on ikiye kadar Türkiye'nin uyguladığı politikalara baksınlar. iki bin on ikiden sonra döndüğü politikalara baksınlar. Ondan dolayı bir değişiklik olmuş, tamam mı?
Bir de galiba şimdi dünyada ülkeler şunu tercih meselesi var herhalde Mert Başaran. Ee, ya büyüme odaklı devam edeceksin, enflasyonu görmeyeceksin. Enflasyon yüzde yüz olsa da diyor ki ya ben büyüyeyim kardeşim diyor. Ya da Büyümeyi kısacaksın, enflasyon düşürmeye çalışacaksın.
Enflasyon düşün.
Ama Türkiye ilk dediğim seçenekte galiba değil mi?
Şimdi Türkiye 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 büyüme, çünkü büyüme olmazsa Türkiye'de e, ekonomik olarak aynı iş aşı olmaz, sıkıntı olur.
Türkiye'nin tercihi burada önemli. İş aş olsun hani.
Ya bu şöyle bir şey. Enflasyon aslında maalesef bir vergidir, gizli bir vergidir. E, orta direk insandan, maaşlı insandan, senin gibi insandan e, zengine, patronlara, mal sahibine aktarılan bir vergidir. İyi bir şey değildir ama Amerika'da bile şu anda maalesef yapılıyor. Amerika bile bunu bakın yapıyor. Amerika bile yüzde sekize çıkardı. Şimdi yüzde sekiz için ya da Avrupa...
Amerika tarihinde bunu ilk.
Aa, şimdi bakın o kadar onlar için kötü ki benim arkadaşım Amerika'da olan, Avrupa'da olan arkadaşlarım şuna diyor. Siz kızıyorsunuz diyor haklı olarak ama diyor bizde diyor daha büyük bir sorun var. Bizde diyor sekiz yüz dolar olan, bin dolar olan, seyrediyor şu anda yurt dışından biz arkadaşlarımız Almanya'dan bin euro olan emekli maaşını ya da asgari ücretin neyse işte on yıldır aynı diyor. Siz de öyle veya böyle en azından bir yılda yüzde elli yapıyorlar. Zam da diyor siz arada bir yüzde elli rahatlıyorsunuz sonra yine fakirleşiyorsunuz. Bizde diyor yüzde sekiz yaptığı anda diyor zam yapmadığı için eriyor paramız diyor. Şimdi benzin mesela bir eurodan iki euroya çıktı Almanya'da. iki nokta ona çıktı. Ama maaş aynı maaş. Adamın maaşı sekiz yüz euroysa bin euroysa yine aynı. Dolayısıyla dünyada da böyle bir sıkıntı var. Bunu da e, kurtarmanın tek yolu işte Amerika'da o yüzden enflasyonu körüklemeye başlıyor. E, bunu Trump çok iyi yaptı. Trump çok iyi yaptığı için Trump zamanı çok iyiydi ekonomisi Amerika'nın. Şu an benim Amerika'daki arkadaşlarım Biden'a baya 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 saydırıyor. Çünkü Biden bunu yapamıyor. E, orada enflasyonla beraber büyüme de daralmaya başladı. E, bunun tek çözümü şu: Amerika'da sıkıntıda, Avrupa'da sıkıntı. Bunun tek çözümü savaş çıkaracaklar ki yapıyorlar. Savaş çıktığı anda çünkü korkuyla silah satarlar. Şu an mesela bir sürü yerde savaş çıkarmaya çalışacaklar. Seni ona kışkırtacaklar, seni ona kışkırtacaklar. Sen de korkudan silah alacaksın. Düşünsene şimdi yan tarafındaki adam acayip silahlar alıyor. Sen de o silahı almak zorundasın. O silahı satan aynı güç. Tamam mı? Silahı alan satan aynı güç. O toruk
Çok bu kelimeyi de kullanınca YouTube'da biliyorsun engelliyor.
öyle mi?
Tabii tabii tabii.
O zaman demeyelim o, o ürünü bunu ha bu tamam bunu keselim o zaman, o kısmı en azından kessinler, bip yapsınlar ama o ürünleri satanlar aynı güç, tamam mı?
<laughs> Hani az önce dedin ya beni susturuyorlar diye. Ya YouTube'un da böyle şeyleri var ya.
Ve onlar acayip para kazanıyor. Dolayısıyla paranın olmadığı dönemlerde e, hani derler ya, çok kötü bir söz vardır bizde de kullanılır hani e, nedir? Hani işler düşünce ya da para şey olunca hani insan insanı bozar, erkeği bozar, yokluk erkeği bozar derler.
Evet.
Şimdi bunlar zaten çok erkekte değil ya da şeyde şey değillerdi, çok dürüst de değillerdi belki ama e, bu şeyle beraber, bu para sıkışıklığıyla beraber iyice e, şey yaptılar.
Peki ha, arsa marsa alınır mı?
Biz ne yapacağız? İşte şu, biz ha,